Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Hayat Ol Derneği hayır sahiplerimiz, şükürler olsun sizlerin destekleriyle, sizlerin vesilesiyle Afrika'da Çad ülkesinde Kur'an-ı Kerim hediyelerimizi dağıtmaya devam ediyoruz. Ziyaret ettiğimiz, ihtiyaç olduğunu öğrendiğimiz medreselerde sizlerin göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim hediyelerini kardeşlerimizle buluşturuyoruz. Çok mübarek bir zamanda Ramazan-ı Şerif ayının arefesinde inşallah buradaki kardeşlerimize sizlerin hediye ettiği Kur'an-ı Kerimleri dağıtacağız. Kardeşlerimize hediye edeceğiz. Okudukları her harfe sizler ortak olacaksınız. İnşallah bizleri de ortak ettiniz. Yüce Rabbim sizlerden razı olsun. Dergâh-ı İzzet'inde sizlerin ne hayır muradı varsa tamamını ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Bu kardeşlerimiz sizler Kur'an-ı Kerim'i hediye etmeden önce Luh adı verdiğimiz tahta levhalara ezberleyecekleri ayetleri tek tek yazıp silip tekrar yazıyorlardı. Bu şekilde ezberlerini yapıyorlardı ve bu işlem için medresede bulunan birkaç tane Kur'an-ı Kerim'den istifade ediyorlardı. Şu an sizlerin hediye etmiş olduğu Kur'an-ı Kerimler vesilesiyle buradaki kardeşlerimizin her birinin daha kendine ait Kur'an-ı Kerimleri olacak ve burada vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde her gün ezberleyecekleri ayet-i kerimeleri yine Luh adı verdiğimiz levhalara yazarak ezber işlemlerini, hafızlıklarını yapacaklar. Kur'an ayında, Ramazan-ı Şerif ayında sizlerin hediye ettiği Kur'an-ı Kerimlerin her harfine sizleri ortak edecekler inşallah. Yüce Rabbim her birerlerinizden razı olsun. Yüce Rabbim Kur'an-ı Azimuşşan'ın nurunu Türkiye'ye ve tüm dünyaya yaymayı hepimize ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Yüce Rabbim Kur'an'ın yaşadığı, gerektirdiği şekilde yaşayıp amel edebilmeyi cümlemize ikram eylesin, ihsan eylesin. Yüce Rabbim razı olduğu, hoşlandığı işler ile bizleri meşgul eylesin inşallah diyoruz. Buradaki kardeşlerimize sahip çıktığınız gibi Yüce Rabbim de sizlere dünyada ve ahirette sahip çıksın. Yüce Rabbim ne hayır muradınız varsa ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Şimdi Kur'an-ı Kerimlerimizi dağıtacağız. Kardeşlerimize hediye edeceğiz. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin, makbul eylesin.